Kaçtı aldım. Gerçek makyaj.
Far ve
Baba bu gerçek makyaj biliyor musun bu? <laughs>
bak süslü Pakize'ye bak.
Baba, baba. Ara konuşana yaşa, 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 yara. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Önünü gösterir misin? Ne aldı?
makyaj aldım.
Öyle mi? Bir yakından bakalım.
Şöyle alın alın.
Oo.
Şimdi aç, açayım mı?
Aç anneciğim. Ne yapacaksın? Makyaj mı yapacaksın bugün?
<laughs>
Aselim o kapağı mıymış?
Gerçek.
Anneciğim makyaj mı? Makyaj bu kızım.
Gerçek makyaj.
Far ve ruj var. Bir kapağı nasıl kapanıyor? Bir bakalım, kapağına getir.
Buraya takıyorsun.
Tamam, çevirerek oraya döndür. Aferin, işte böyle anneciğim.
Baba bu gerçek makyaj biliyor musun bu? Hı hı. Gerçek. Elime sürdüm. Bir baktım gerçek.
Tamam Feyza, şimdi yüzüne nasıl süreceksin?
Anne bunu nerede sürüyoruz? Bunu
İşte ona sür mesela, dur bakalım. Şuraya koy önce.
buna mı süreyim?
Evet, oraya koy. Şimdi sarı mı sürmek istiyorsun gözüne?
Buna. Evet.
Aselim aynan nerede? Hadi aynanı al gel.
<laughs>
Ver ben aynanı tutayım.
Süreyim mi?
E, sür bakalım.
Elim de hep mor oldu.
Gözün üstüne sür.
<laughs>
Ne renk sürüyorsun şu an? Sarı mı?
Sana.
Annem pembiş sürsene. Feyza yalnız böyle okulda eğlence ya da ne bileyim parti ya da düğün falan olursa, güzel bir gün olursa doğum günü, o zaman sürebilirsin. Tamam mı anneciğim? Her gün her gün sürülmez bu, olur mu kızım?
Tamam.
Anlaştık mı bu konuda?
Hı hı.
Hangisini sürüyorsun göster. Ama hep sarıyı sürme. Bir de çok bastırmana gerek yok anneciğim. Tamam, öbür gözüne de sür şimdi. <laughs> İkisi de aynı renk olmalı. Tamam. Tamam.
Bak süslü Pakize'ye bak. Süslü Pakize. Kafasına bin tane toka doldurmuş. <laughs> Güzel oldun mu şimdi bakayım?
Dur.
Ruju da mı var Feyza?
Var.
Bir bakayım. Hadi bir rujunu da al artık ya. Merak ettim rujunu. Gerçek mi şaka ruj mu acaba?
Tamam.
Güzel mi oldun şimdi sen? Sen ama makyaj yapmadan daha güzelsin annem be. Şimdi, şimdi ne yapıyorsun?
Anne. Yüz gerçek değil.
Ruj gerçek değil mi? O belli olmaz.
Bak.
Bakayım. Gerçek ruj değil, evet. Gerçek ruj değilmiş. Neyse, iyi ki de gerçek ruj değilmiş. Zaten <laughs> sürdürmezdim sana. Sadece bu ne? Bu ortadaki? Bu da mavisi mi? Hmm.
Mavi bu.
Anneciğim, hani senin doğum günün olacak ya. Bana bak. Pembe.
Anne kapağı nerede?
Kapağı yere düştü ya.
Hı.
Bak yerde. Feyza, farın nerede?
Ne?
Fırçası. Bir ver bakayım, bir gözünü dağıtalım anneciğim. Şöyle boyayı bir dağıtalım. Annem benim elim sığmıyor. Çıkarır mısın onu? Benim elim büyük geliyor çiçeğim. Ver bana. Kapat gözünü. Bana bir bak. Sarı çok mu seviyorsun? Herhalde sen pijamana uydurdun, öyle mi?
Hı?
Bakabilir miyim aşkım? <laughs> Kapat gözlerini bir.
Şimdi görüyorum.
Oy kuzum, güzelim benim. Hadi kapağını getir de bunu kapatalım anneciğim.
Baba, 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 baba.
Kapağını kapat annem. Bakayım. <laughs> Çok mu güzel? Artık çantanda taşırsın onu.
<laughs> Kaçırım.
Çantana mı koyacaksın? Hadi git çantanı al gel.
Böyle. Böyle.
Bak orada çantan. Al getir, çantana koy artık. Cüzdanını da getir.
Baba, baba, ara sana baba, baba, baba. Ara, ara, ara konuşana yaşa, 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 yara.
Ara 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 kalbim dolu yara.
Ara, şa, şara.
<laughs> Tam ben de bilmiyorum anneciğim şarkıyı. Feyza, çantanı alıp geleceksin mi artık?
Aa.
Hadi kuşum. Gel.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.